İki kız kardeş otobüste tacize uğradı. Çevredekilerden yardım istediler. Ancak kimsenin umrunda olmadı. İş başa düşünce kız kardeşler tacizciyi evire çevire dövdü.
Biri tokat attı, diğeri kemerle saldırdı. İki kız kardeş kendilerini taciz eden adama meydan dayağı attı. Hindistan'da yaşayan üniversite öğrencisi iki kız kardeş okuldan eve dönüyordu. Bir anda tacize uğradılar. Kızlar çok öfkelendi, yardım istedi. Ancak hiç kimseden yardım gelmedi. Kızlar bunun üzerine tacizciye saldırdı. İkisi birden tekme tokat tacizciye saldırdı. Tacizcinin arkadaşları kızlara engel oldu. İyice öfkelenen genç kız bu kez deri kemerle saldırdı. Kızlar can derdinde, otobüstekilerse eğlence peşindeydi. Yolcular tacizciyi durdurmak yerine kavgayı gülerek izledi. Kızlar şikayetçi oldu. Soluğu karakolda aldı, tacizci tutuklandı. Olaya müdahale etmeyen otobüs sürücüsü hakkında da soruşturma açıldı.
İki